Hanımlar, beyler, ekran başında bizi izleyen kıymetli seyircilerimiz, evde temizlik yaparken eşyalara ne kadar hizmet ettiğinizi farkında mısınız?
Evet.
Eşyalara hizmet edeceğim diye bedeninize ne kadar zarar verdiğinizi farkında mısınız? Hadi gelin evdeki yaptığımız hataların nelere mal olduğunu Feridun Hocam bizi gerçeklerle şöyle bir karşılaştırsın. Ne dersiniz?
Önce bulaşıkla başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hanımların yaptığı en büyük hatalardan biri bulaşıklarla sıkıntılar çekiyorlar. Bazı hanımlar sağ olsunlar bulaşık makinesini kullanmayalım işte yapalım diyorlar. Doğru yapıyorlar, iyi yapıyorlar. Şimdi ne yapıyorlar? Burada dikkat ediyorlar diyecekleri şeyleri söylüyorum.
Ben bunları alayım mı buradan? Şöyle bir dakika. Evet hocam, biz kulağımız sizde, sizi dinliyoruz.
Dikkat edeceği şeyleri söyleyeyim.
Şunu al.
Bazen o kadar kendilerini kaptırıyorlar. Bazen o kadar kendilerini kaptırıyorlar ki bu kardeşlerim. Şimdi bunu şu şekilde eğilerek yapıyor bak böyle. İyice görecek ya, kiri görecek ya.
Hocam işte o ben. <laughs>
Böyle iyice eğiliyor.
O ben işte hocam.
E peki bu bel ne oluyor? Bu boyun ne oluyor? Bu sırt ne oluyor? Şimdi onlara neler yapacağını söyleyeceğim. Bir de bunu yıkarken yaptıkları en büyük hatalardan biri, bazı bacılar şöyle böyle içini çok fazla yıkın.
Evet.
Bu bardak bazen kırılıp buradaki tendon kesileri oluyor. Çok geliyor bize acil servislere. Bunu bardağın içine böyle böyle yapıp kendinizi fazla şey yapmayın, çıt diye kırılıyor. Senin burada şu parmağını hareket ettiren tendonlar kesilebiliyor. Aman ne olursunuz yapmayınız. Böyle kendinize yazık etmeyiniz. Kendinize bunun yerine böyle süngerle yapabilirsiniz. Sok süngeri süngeri istediğin kadar böyle temizle.
Güzel söylüyorsun. Eşyaya bu kadar hizmete gerek var mı?
Yani bu kadar yaparsan kim sana aferin diyor. Çocuklar aferin mi diyor. Anne ne kadar güzel temizledin mi diyecek. Gelen bir temizledin mi diyor.
Hocam kimse aferin demiyor ya. Kimse aferin demiyor.
Kimse demez tabii. Ben diyorum ki önce kendi menfaatini bilin bacılarım, kardeşlerim. Kendinize yazık etmeyin. Kimse size aferin demez.
Doğru.
Çok güzel yaptın demez. Bu bulaşıkları yıkarken çok fazla eğilip de kendinizi yazık etmeyin. Mümkün olduğu kadar böyle dik durarak yapmaya çalışınız. Bakın bu şekilde. Bunu yapmaya çalışın. Arada şöyle bir genleşin bak kardeşler. Şöyle bir genleşin, sırtlarınızı bir rahatlatın. Boynunuzu çok ağrıttırmayın. Bu şekilde yapıp bel bölgelerinizi, fıtıklarınızı tazelemeyin, sıkıntı yapmayın. O yüzden arada bir genleşmekte yarar var. Ha, bunu daha zevkli hale getirebilirsin. Mesela sen bulaşık yıkarken biraz böyle böyle hareketler yap. Bu hareketler ne yapıyorsun? Şu yan basenlerine faydası olur bak böyle. Hem bunu yapabilirsin. Güzel de bir şarkı tutturabilirsin mesela.
Aman doktoru söyleyebilirsin.
Mesela aman doktor söyleyebilirsin.
<laughs>
Ankara'nın bağlarını söyleyebilirsin.
Ankara'nın bağları daha güzel hocam.
Böyle güzelce şeyler yapabilirsin. Sevdiğin ne türkü varsa onu söyleyerek yapabilirsin. Her yap
Ama dilinizde bir şarkı mutlaka olsun ya, değil mi?
bence de.
Dilinizde bir şarkı olsun.
Herkesin söylediği bir şey. Benim sesim güzel değil falan demeyin. Strese girdiğin zaman o size bir deşarj, o sizi bir rahatlatıcı.
Evet.
Ama sakın ola ki bulaşıkları şöyle yıkamayın. Ulan herif bugün de para bırakmadın. Ne yaptın gittin, ben nereden bulacağım da akşam ne yemek yapacağım diye böyle sinir yaptığın zaman zararı sana oluyor. Kaslarda sıkıntı oluyor.
Halbuki onu nasıl yapacaksın hocam? Ankara'nın bağları da büklüm büklüm.
Yollar.
Yolları. Bence de öyle. Bence de öyle yapacaktım.
<laughs> Vallahi hocam çok tatlısınız.
Şimdi bulaşıklarda bunları söyledik. Arada bir genleşme dediğimiz olayı yapsınlar. Sırtlarını çok fazla ağrıtmasınlar. Ona dikkat etsinler. Bulaşık makinesinde kullanabilirler. Kendileri hangisi uygun görüyorsa onu yapsınlar. Yalnız yaptıkları bir hata var. Mesela suyumuz çok kıymetli. Bakın sular çok kıymetli. Çok fazla uzun süre bunu böyle açıp bırakıyorlar. Ondan sonra habire böyle dalıyorlar. Ama arada bunu kapatarak yapmalarında yarar var. Yani bunu duruladın, kapattın, açtın işlemi yaparak yapsınlar. Çok fazla yapıp su ziyan etmemeye çalışsınlar.
Evet, mutfaktaki yaptığımız yanlışlar bunlar. Peki sadece biz aslında ev işleri mutfaktan ibaret değil.
Şimdi döneceğiz. Ütülerden başlayacağız.
Ay hocam ütü demeyin, ütü demeyin ya.
Evdeki işlem en büyük Doğru.
Ütü seven var ama. Yani ütü yapmaktan çok hoşlanan hanımlar var.
Doğru.
Ben nefret ediyorum ütü yapmaktan. <laughs> Hiç sevmiyorum ütü yapmayı.
Doğru. Ama ütüsüz de olmuyor tabii ki. Ütüsüz de olmuyor.
Tabii hocam oluyor mu?
Ama şimdi o kadar dua edilecek şeyler var ki eskiden böyle ütüler yoktu. Eskiden böyle şeyler yoktu. Neler vardı? Bunun içine kömür koyarak yapılan ütüler vardı eski zamanlarda. Hoş biz de yetişmedik onlara ama düşünün öyle şeyiniz olsa ne yapacaksınız?
Tabii eskiden çok daha zormuş.
Şimdi çok güzel modern ütülerimiz var çok şükür. Şimdi sevgili kardeşlerim, ütülerde de en büyük problemlerden birini anlatalım size. Kesinlikle ve kesinlikle boyunuza göre ütü masasını ayarlayın. Yani belinizin tam, yani göbek hizanızda olsun bu masa.
Hı hı.
Mesela bu bana göre birazcık alçak gibi. Sen gel bakayım Nur kardeş. Mesela bu Nur kardeşime iyi. Tam göbek hizasında. Nur kardeşime iyi. Yani ne çok alçak olacak ne de çok yukarıda olacak. Ona Heh.
Hocam ben nasıl ütü yapıyorum mesela?
Bak yazık ediyor kendine. Neden yazık ediyor?
Böyle. Uçlara da
Sırt bölgelerini bozuyor. Sırt bölgelerini bozuyor. Sırt bölge kaslarını zorluyor. Daima tamam.
şöyle şöyle. Şöyle şöyle yaparım bir de.
Tam o kadar kendini bastırmanıza gerek yok. Çünkü bu ütülerin fonksiyonu sadece ve sadece ısı ve yaptığı buharla. Yani sen böyle çok fazla basınca iyi olmuyor. Yazık etme kendine. Bak şöyle mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde rahat rahat yapabilirsiniz. Burada size bir püf noktası söyleyeyim. Şu ütü masasının içine alüminyum folyo koyunuz kardeşlerim. Bir daha söylüyorum. Şunun altına alüminyum folyo koyup kapatınız, anlatayım.
Neden hocam?
Verdiğimiz ısı aşağıdan kayboluyor gidiyor. Ama siz alüminyum folyo koyarsanız oradaki ısıyla bu ütünün ısısı birleşiyor, kaybolmuyor.
Aa süper.
Ütülediğiniz şey çok daha çabuk ütüleniyor.
Yani zaten bilen hanımlar biliyordur ama şunun altına
Heh, açalım. Şuraya komple alüminyum folyo kaplayınız, öyle kapatınız bunu.
hocam eve gider gitmez bunu da yapacağım.
Bak deneyiniz, o kadar dua edeceksiniz ki. Mesela bu kırışıklık açılırken bir bakıyorsunuz onu koyduğunuz zaman alttaki de ısıyı yansıttığı için, ikisinin arasında kaldığı için daha çabuk oluyor.
Hem ısıdan elektrikten tasarruf değil mi?
Heh. Aynen, elektrikten hem ısıdan tasarruf hem de daha çabuk ütülüyorsunuz.
Hem de bedeninizi çok yormuyorsunuz.
Şunun altını komple alüminyum folyo kapatıp böyle koyacaksınız.
Süper bir fikir bu.
Çok kolay, pahalı bir şey değil, ucuz bir şey.
Müthiş.
Saracaksınız, üstüne de bunu kapatacaksınız. Göreceksiniz ki bu ütülediğiniz şeyleri daha güzel ütülendiğini, daha güzel olduğunu göreceksiniz.
Hı hı.
Burada benim en çok söyleyeceğimiz tam göbek hizasına koysunlar.
Tam göbek deliğimiz.
Herkesin göbek deliğinin, herkesin kendi göbek deliğine göre yapsın. Mesela ben bu kadar boylu birisi olsaydım biraz indirecektim bunu.
Hı hı.
O bana, ama bu bana biraz şey, ama sana gayet iyi.
Bana evet.
Bak gayet iyi. Tam o hizaya geliyor. İşte iyi. Buna göre ayarlayınız.
Bunu yaparken de dik olacağız böyle.
Dik olacaksınız. Kendinizi fazla şey yapmayacaksınız.
Şöyle.
Aşırı bastırmaya gerek yok.
Arada bir böyle yapacağız.
Çünkü neden? Neden omuz kaslarımızı, sırt kaslarımızı canlandırmamız lazım. Arada yapacağız. Hatta bunu şöyle ütüyü kenara koyup bekleyebilir. Bu şöyle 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 genleşme hareketlerini, kolları çevirme hareketlerini, ters hareketlerini, omuzları şöyle şöyle çevirme hareketlerini, öne doğru çevirme hareketlerini yaptığınız zaman hem ütünüzü yapmış olacaksınız hem de basitçecik de olsa sporunuzu yapmış olacaksınız. Fibromiyalji dediğimiz şuradaki kasların sertleşmesinden kurtulmuş olacaksınız kardeşler. Bunu eğer dikkatli iyi yapmazsanız bu şekilde eğildiğiniz zaman bellerde ağrılara sebebiyet olabilirsiniz. Belinizdeki sıkıntıları tazelemiş olun. Bir de ayakta fazla aynı sabitte durmayınız kardeşler. Neden? Eğer sabit durduğunuz zaman şöyle ön tarafta göstereyim. Sabit böyle durduğunuz zaman ayak damarlarınıza bol kan hücum eder ayakta. Geri dönüşü zorlaşır. Ütü yaparken arada şu hareketleri de yapmakta yarar var. Neden? Ayağımızdaki kan dolaşımı yukarıya doğru pompalasın diye. Hani sabah sporunda gösterdik ya, şu hareketi aklınıza geldikçe yapınız ütü yaparken. Böyle çekip bırakmaları yapınız ki ayağınızdaki kan birikip de varislerinizi zorlamasın. Yani basitçe ütü yaptım, ne oldu anlamadım, bir ütü yaptım, bütün bacaklarım ağrıyor, belim ağrıyor demenizin sebebi bundan olur. İşte ütülerde bunlara çok dikkat edeceksiniz can kardeşler. Kendinize yazık etmeyeceksiniz ama püf noktası olarak söylediğimiz alüminyum folyo işinde ihmal etmeyiniz. Bir şey daha söyleyeyim. Bunun da sık sık buhar nedeniyle kireçlenme yapar. Ne yapmak lazım bunun içinde kireçlenme için?
Sirke yapıyorum hocam ben.
Bravo. Sirkeli suyla yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ya da bir yerde limon tuzunu eritiniz, suyun içinde eritiniz. Limon tuzunu koyunuz bunun içine. Ondan sonra buhar yapınız. Göreceksiniz ki limon tuzu da bunu bembeyaz yapacak. Bütün bu gözeneklerin hepsini açacaktır. Aklınızda olsun.
Hatta hocam şöyle bir şey de yapıyorum. Bilmiyorum siz uygun görür müsünüz? Ütünün içerisine çok az bir iki damla lavanta yağı koyuyorum. O kadar güzel ki mesela havlularınızı falan ütülerken sonrasında mis gibi kokuyor lavanta yağı.
Mükemmel yapıyorsun. Mükemmel yapıyorsun. Mükemmel. Bravo. Lavanta olabilir. Bizim memleketimizde de artık ekiliyor. Çok güzel olabilir.
gül olabilir. Bunlar da sizin yaptığınız ütülerinizi mis gibi kokutabilir. Aman kimyasal kokulardan ziyade böyle doğal kokuları tercih ediniz. Bunun için bir iki damla da damlatmanıza yarar var.
Şimdi sıra geldi aslında en büyük derdimize.
Evet, evet.
Her gün bir kere ev süpürülüyor mu? Süpürülüyor.
Kesin.
Siliniyor mu? Evet, siliniyor. Peki bedenimize nasıl zararlar veriyoruz? Ne yapmamız gerekiyor? Doğru olan ne?
Şimdi orada da bunun boyunu güzel ayarlamanız lazım.
Hı hı.
Kardeşler, hiçbir zaman bak böyle yapmayınız. Ben bütün ev hanımları kendilerini kaptırıp böyle yaptıklarını görüyorum bak.
Aynen öyle hocam. Aynen öyle. Hepimiz öyle yapıyoruz.
Böyle iyice ne oldu? Belime ters yükler bindirdim. Halbuki ben bunu boyuma göre ayarlayıp bak böyle yaparsam, bak görüyor musunuz, belime fazla yük bindirmiyorum. Belimi rahatsız edici hiçbir şey yapmıyorum. İşte boyunuza göre ayarlayacaksınız. Yani bu şekilde dik durduğunuz zaman kolunuzu tuttuğunuzda bu şekilde bu bana iyi. Mesela bu sana biraz tut bakayım. Hah, sana da güzel. Mesela bunu kendinize göre dik durmanızda yarar var.
Yani şunu şu açıdan şöyle yapıyor olmamız lazım. Şöyle.
Yaparken mümkün olduğu kadar belinizi eğmeden, çok fazla eğerseniz sırt kaslarına, bel kaslarına bak.
Şöyle eğilirsek
Şurada kasları getireyim. Bakın kardeşlerim, bu kasları gösteren bir maketimiz. Buradaki bütün bu uzunları hepsini zorluyorsunuz. Ama siz bunu daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Daha sevimli bir hale getirebilirsiniz. Ne yaparsınız? Hem bunu yapıp hem spor da yapabilirsiniz. Mesela ne yapalım? Bunu yaparken bakın böyle böyle yaparken bacakları çek bırak, çek bırak, çek bırak yaptığın zaman hem kalçalarınızı çalıştırmış olursunuz, hem bedeninizi çalıştırmış olursunuz. Böyle böyle belinizde de şu hareketler. Yani daima aynı sabit şekilde durmayınız. Devamlı hareketlerinizi bol bol yapmaya çalışınız. Bu çok çok önemliydi. Bunu özellikle dikkat ediniz.
ben koyayım hocam. Peki hocam mesela evi komple süpürdük. Evi komple süpürdükten sonra Emineciğim bunu alabilir miyiz?
Bu
Gel canım buradan. Evi komple süpürdükten sonra kendimize bir dinlenme molası verelim mi? Yoksa vermeyelim, hazır kaslarımız şöyle çalıştı, hareketlendik, hemen devam edelim mi silmeye?
kesinlikle hayır. Yok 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 yok. Can kardeşlerim, her zaman her zaman kendinize bir kahve içimi kadar, bir çay içimi kadar nefeslenecek zaman bırakınız. Onu bıraktığınız şöyle bir genleşme çok önemli. Her seferinde bakın dikkat edin, genleşme diyorum.
Hı hı.
Çünkü kaslara stretching diyoruz biz. Spor yaptıktan sonra o kasları germe hareketleridir. Bakın doğaya bakın, aslanlar, kediler hepsi böyle ne yaparlar, köpekler ne yaparlar? Bir şey yaptıktan sonra şöyle bir genleşir hayvanlar.
Bir genleşti, esner.
Dikkat edin, şöyle esnerler. Siz de bu esneme hareketlerini yaptığınız zaman kaslarınız kendine geldiğini, canlandığını göreceksiniz. Bunları sakın ola ki ihmal etmeniz. Yer silme olayı da önemli kardeşler. Yer silme olayı da çok kullanıyorsunuz biliyorum. Bununla ilgili de kendinizi kaptırıp da hırslı hırslı yapmayınız bunu. Hiç ki
Hocam bununla yapsak iyi. Şimdi yer silme olayını genelde özellikle çok titiz olan hanımlar beni çok iyi anlayacaklar.
yerlerde yok. Evet. Maalesef onu anlatayım.
Dizlerimizin üzerinde elimize bir bez alarak
Maalesef bazı bacılar, geçen gün bir kardeşim geldi.
Çok da selam söyleyeyim kardeşime. O şimdi seyrediyordur, bilir kendisini. Feridun abi dedi, Allah rızası için bir şey söyle buna. Ya kendine de yazık ediyor, bize de yazık ediyor. Evde dedi doldu bütün ne kadar deterjanlar, ne kadar kimyasallar varsa onunla.
Hocam siz bu kameradasınız. Heh.
Bir de dedi o kadar fazla ki dedi. Tatmin olmuyor abi dedi, kilo kilo şeyler koyuyor dedi ve onları elleriyle yapıyor. Elleri böyle kızcağızın kıpkırmızı buraları yara olmuş böyle. Neymiş efendim, elleriyle siliyor. Böyle eğilip böyle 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 elleri siliyor. Diyor ki öbürleriyle temizlediğim zaman tatmin olmuyormuş, mutlu olmuyormuş, iyi olmuyormuş. Yazık etmeyin kendinize. Kimse aferin demez. Bu kimyasalları mümkün olduğu kadar ellerinizi değmeyin. Bunların da normal doğal olanlarını yapınız. Ben önümüzdeki günlerde size ev temizleme ile ilgili doğal bir karışım yapalım. Artı ev temizleme sirkesi yapalım. Onları da önümüzdeki günlerde göstereyim. Siz yapacağınız şey burada bugün söyleyeceğimiz yerleri mümkün olduğu kadar kendi ellerinizde, dizlerinizde silmeyin. Dizlerinizde sildiğiniz zaman sert zemine bu diz kapakları geldiği zaman şu maketimi de göstereyim. Bakın kardeşler, şu eklemlerde, şu eklemlerin buralarında hiç et dokusu yoktur. Direkt kapak kemiğiniz vardır. Burada şişmeler meydana gelebiliyor. Bursit dediğimiz olaylar meydana gelebiliyor. Diz ekleminizi bozabiliyorsunuz. Hırslı hırslı yaptığınız zaman,
<laughs> Hırsız, doğru söylüyorsunuz valla.
hırslı hırslı yaptığınız zaman, bakın ben bir gün başıma geleni söyleyeyim. Evde oturuyordum, kimse de yok, birden çay döküldü. Ulan nasıl döktün dedim, koştum kağıt mat halıya leke olacak diye telaş telaş şöyle yaparken şu parmak tendonum çıt diye bir ses. Parmağım şöyle düştü kardeşler, bak şöyle.
Aa,
Şuradaki tendonu kopardım. Hemen elimi bu şekilde tutup, arkadaşım vardı bu işi yapan bir arkadaşım, onu aradım gece, dedim çabuk atölyeyi aç. Geliyorum, elime bir alet yapacağız. Yaklaşık 20 gün bir ay kadar böyle yaptık. Ondan sonra gördüğünüz gibi tekrar çalışır hale geldi. Şu uç tendon kolayca kopar kardeşler. Yazık etmeyin kendinize. O yüzden bu yerleri silerken mümkün olduğu kadar dizlerinizde, ellerinizde değil, hem belinize hem dizlerinize hem ellerinize zarar verirsiniz. Bu yeni çıkan bir sürüleri var bunların. Hangisi olursa olsun onlarla yapabilir.
şöyle yine bel
Aynen.
hizasını koruyarak.
Aynen koruyarak, aşırı kendinizi eğmeden, aşırı böyle sırtınızda böyle böyle vermeden dikkat ederek yapmanızda yarar var. Ama bunu dediğim gibi neşeli hale getirebilirsiniz. Böyle böyle yapabilirsiniz. Bakın böyle yaptıkça ne yapıyor? Güzel de müzik koyabilirsiniz.
Hep dilinizde bir şarkı olsun.
Hem eklemleri, evet, aynen eklemleri de canlandırabilirsiniz.
Hep dilinizde bir şarkı olsun.
Sırtınıza, belinize canlandırıcı hareketler de yapmış olursunuz.
Temizlik zul hale gelmekten kenara çekiliyor.
Evet.
Çünkü ne yapıyorsun? Hem enerjini yükseltiyorsun, hem moralini düzeltiyorsun, hem bir yandan da temizliğini yapıyorsun.
Şimdi
Hocam siz çok yaşayın.
müziğe saygı duyuyorum. Müziğe yapanları çok seviyorum. Ben de dinliyorum ama bu işlemleri yaparken biraz böyle neşelilerinden seçmeye çalışınız. Mesela kara topraklara girdin de ne edeceğim ben seni?
Göremedim ben seni, gittin de gelmedin, ne yapacağım ben seni. Böyle müzikler, <laughs> böyle müziklerden ziyade daha böyle neşeli, güzellikler olan,
Ya da şey, batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Öyle değil, enerjik.
daha enerji verici, daha size moral verici müzikleri tercih edin. Tabii onları da dinleyin, onlar da güzeldir.
Çok teşekkürler.
Onları da yapınız. Şimdi geldik, ben size çok...
Biraz tabii hafif işin içine mizah katarak da anlatıyoruz. Çünkü neden?
Tabii, tabii.
Yani hayat her şeyi ciddiye alacak kadar çok anlamlı değil.
Değil. Değil.
Bugün varız, yarın yokuz.
Evet.
Yarına ne olacağımız belli değil. Dünya bir gün, o da bugünse bugün anın tadını çıkartalım ve aldığımız kıymetli bilgileri hayatımıza geçirebiliyorsak, yaşam kalitemizi arttırabiliyorsak ne mutlu bize.
Bence de.
Daha ne bekliyoruz ki hocam bu hayattan?
Kesinlikle ve kesinlikle çok doğru. Şimdi en çok ben yaklaşık 2 yıl Gazi Üniversitesi'nin acil servis şefliğini yaptım. Ankara'daki Gazi Üniversitesi'nin acil servisinde çalıştım. Mecbur hizmetimi orada yaptıydım. Acile en çok gelenlerden birileri de hanımların evde düşmeleriyle ilgili kırıklardı. El bileği kırıkları oluyor, kalça kırıkları oluyor, bacak kırıkları oluyor. Hanımlar ne olursunuz evinizde uzanabileceğiniz yerlerde olsun her şeyleriniz. Mümkün olduğu kadar böyle basamak gibi, bu merdiven gibi şeyleri mümkün olduğu kadar az kullanınız.
Aman hocam yerler kaygandır, dikkat edelim. Tutayım mı ben?
Bunları mümkün olduğu kadar az kullanınız. Ne kadar basamaksız, merdivensiz iş yaparsanız o kadar iyi. Onlara dikkat ediniz. Bir de kurduğunuz merdiveninizi bir kendiniz bir önce bir kontrol ediniz. Kontrol etmeden yapmayınız. Basitçe mutfağınızda yapacağınız zaman küçük bir basamağınız olabilir. Onunla alabilirsiniz. Çünkü o kadar çok el bileği kırığı oluyor. Mesela böyle çıkarken şey yaparken düşüyorsunuz kardeşlerim. Elinizi böyle koyuyorsunuz. Bir bakıyoruz burada el bileği kırığı oluyor. El bileği kırıkları oluyor. El parmaklarının aralarında kırıklar olabiliyor. İşte bu merdiveni kullanınız. Kimse size aferin perdeleri ne güzel astın demez. Kimse size aferin kornişleri ne kadar güzel taktın demez. Bunu yapacaksanız beyefendiyle beraber yapınız. Biriniz merdiveni tutsun. Bakın merdiveni bu.
Ay hocam ya, Allah aşkına beyefendiler de çok yardım ediyorlar ya. Onları ara ki bulasın. <laughs>
E canım tamam da yani o zaman birinden yararlanırız. Yani merdivenle biri çıkarken bak şimdi Nur geldi ne yaptı? Ben daha çıkarken Nur kardeşim hemen geldi bana yardım etti. Siz de buna özellikle dikkat ediniz kardeşlerim. Bu merdivenin basamakları muhakkak iyi bir merdiven olsun, sağlam bir şey olsun. Ona dikkat ediniz. Böyle iki ayaklılar daha çok tercih edilen. Duvara yaslananlar kayabiliyor. Islak zeminde kayabiliyor. Bunlara dikkat ediniz. Böyle açılanların, bu açılanların da bu aradaki bu kısmı güzel olsun. Eğer bunlara dikkat etmezseniz Böyle böyle düşmeler olabiliyor, böyle şeyler olabiliyor. El bilekleri kırıkları, diz kapağı kırıkları çok başımıza geliyor. O yüzden diyorum ki bu basamaklar doğrudur, lazımdır ama bunu yaparken muhakkak evde yalnızken yapmayınız. Bir daha söylüyorum. Evde yalnızken yapmayınız. Çünkü düşüp de 3-4 saat eşine dostuna haber veremeyen, düşüp de başını vuran, düşüp de sıkıntılara düşenler oluyor. Yalnızken yapmayınız. Muhakkak birisi size yardım etsin. O perdeleri asarken ya da başka işlemler yaparken ya da avizeleri sileceğiniz zaman bunlara özellikle dikkat ediniz. Bu merdiveniniz basamaklı sağlam bir şey olsun. Bakın bu güzel. Oynamasın, ona dikkat ediniz. Bu yüzden çok kırıklar geliyor. Bunu özellikle belirtmek istedim size.
Hocam ellerinize sağlık. Bir kolonya alalım mı hocamın ellerine?
Tamam.
Biz yaparız hocam, ne olur siz zahmet etmeyin.
Tamam.
Bu kadar da mütevazi, bu kadar da yani yardımseverdir.
Estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Valla size diyecek laf bulamıyorum hocam.
Estağfurullah.
İyi ki varsınız.
Şimdi
Şimdi